43. Dönem Genel Kurulumuzun tüm camiamıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Elimde bir divan oluşturulması için bir önerge var. Onu okuyacağım ve oylarınıza sunacağım. İstanbul Yüksek Ticaret ve Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Mezunlar Derneği İstanbul Şubesi Olağan Genel Kurulu'na. Şubemizin 43. Genel Kurulu'nu yönetmek üzere Başkan Ziya Disanlı, Başkan Yardımcısı Yaşar Ararslan, Sekreter Arzu Yazgaç, Sekreter Gamze Gökduman. 21 imzalı bir önergedir. Divanın teklifini kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sayın Divan Başkanı ve Divan üyeleri buyurun.
Yasin.
Kaç tane var daha? Gidip geliyorum.
Sen içiyor musun sen?
Evet. Yani gelip gidiyorum ya. Bodrum, Ankara. Bu hafta bitiyor. Yani önümüzdeki hafta bitecek İstanbul'da. 7 tane genel kurul var. 7 tane.
Ben veriyorum hadi. Tamam Nurdan. Nurdan sen al.
Şöyle
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Masime bak bir tane ya. Ne demek?
Yeşilköylü ya. Kolay ya.
<laughs>
Değerli Yüksek Ticaret Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi üyeleri arkadaşlarımız, değerli konuklar.
Önemli bir toplantıda bir araya geldik. Öncelikle bu değerli genel kurulumuzda genel kurulu yönetmek üzere bizlere güveniniz ve desteğiniz için, bizleri önerdiğiniz için, onurlandırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bugün çok önemli fakat çok zor bir işi birlikte başaracağız. İşin zorluğu genel kurulun yönetilişi, idaresinden ziyade pandemi koşullarında hem birbirimizi çok özledik hem de bu kadar süre geçtikten sonra konuşacak şeylerimiz var. Her biri çok önemli. Demokratik bir ortamda herkesin mümkün olduğu kadar konuşmasını yapabileceği ama kısa sürede de bu toplantının bitirilmesi suretiyle yürüteceğimiz, sizlerin büyük gayretiyle yürüteceğimiz bir toplantı olacak. Sadece oy verme süreci bile başlı başına bir süre alacak. Bu genel kurulla ilgili şu dakikaya kadar en çok karşılaştığım şey aman pandemi sürecinde bir an önce bitirelim sözleri oldu. Biliyorum hepiniz ailenizden çok zor izin aldınız buraya gelmek için. Hepimiz bunu yaşıyoruz. En çok da çocuklarımızdan belki. Aman gitme, aman dikkat et falan dediler. Ama 7000'i aşkın üyemiz için burada değerli bir görev yapacağız. Ben öncelikle sizleri hepimiz adına tebrik ediyorum. Bu özveriyi gösterdiğiniz için. İşimizi gücümüzü bırakalım. Pandemi sürecinde burada olmak çok değerli. Bunun için değerli ve önemli bir toplantı. Takdir edersiniz ki sizlerin sağlığı için mümkün olduğu kadar sürelere uyulması konusunda dikkat edeceğiz. Başlangıçta bunu söylemek istiyorum. Diğer bir konu arkadaşlar, gündemimize geçmeden önce ülkemizin çok ciddi sorunlar yaşadığı bir süreçte yapıyoruz genel kurulumuzu. Gerçekten bir ateş çemberi içerisinde dünyamız, coğrafyamız. Özellikle bizim mesleğimizle ilgili ekonomik alanda ülkemizin durumu hiç hiç iyi değil. Demek ki bizlere, mezunlarımıza çok daha fazla iş düşüyor bu süreç içerisinde. Onun için siyasetin tükendiği yıllarda, günlerde bu genel kurul çok değerli, meslek örgütleri çok değerli. Bunun yanı sıra her bir alanda, büyük kamu kuruluşlarında, özel sektörde, meslek örgütlerinde yer alan arkadaşlarımızın, yüksek ticaretlerin görevi çok fazla. Bir taraftan da ülkemize, cumhuriyetimize, cumhuriyet değerlerimize sahip çıkma günü.
Önümüzdeki yıllar, önümüzdeki günler bu bakımdan da çok önemli. Ben çok inanarak söylüyorum, çok büyük bir camiayız. Buradaki bilgimiz, bilgiye değer verilmeyen bir ülkede buradaki bilgi birikimimiz, deneyimimiz, Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmamız, burada üreteceğimiz sevgi ve dayanışma ülkemizin siyasi sürecine de damga vuracak. Güzel günler hepimiz için yaratılacak. Ben genel kurulumuzun bu bakımdan çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ama kısa sürede bu düşüncemize, hedefimize hizmet edecek bir genel kurulu yapacağız. Mümkün olduğu kadar, şimdiden söylüyorum, mümkün olduğu kadar çözüm odaklı, geleceğe dönük konuşalım arkadaşlar. Burada her bir dakikası geçmiş olan arkadaşımıza büyük saygı duyuyoruz. Madem biz o görevleri üstlenmedik, görevi üstlenenler bizim için çok değerli. Onlara saygıda kusur etmeden gelecek arkadaşlarımıza da pozitif enerji vererek buradan hepimiz huzur içinde ayrılalım diliyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum güveniniz için divana. Değerli arkadaşlar, divan heyetini oluşturduk. Değerli arkadaşlarımızla birlikte yardımlaşarak yöneteceğiz. Tutanakları sizden izin istememize gerek yok. Biz divanı tutanakları imzalarız. Bu formalite konuluyor buraya da başka kim imzalayacak tutanakları? <laughs> Biz tutacağız tutanakları, biz imzalayacağız. İkinci gündem maddesi saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunuşu. Büyük Önder Atatürk mücadele arkadaşları ve bu güzel ülkemiz için toprağa düşen, şehit olan tüm insanlarımız için bir dakikalık saygı duruşu lütfen. Arkasından İstiklal Marşı'nı okuyacağız.
Teşekkürler. Üçüncü gündem maddemiz şube başkanımızın konuşması. Sayın Başkanım buyurun.
Değerli konuklar, sevgili okuldaşlarım, bir dönemin sonunda ve başka bir dönemin başlangıcında bu kürsüde çok fazla zamanınızı almayacağım. Çünkü kürsülere çıkıldığı zaman konuşulacak şeyler çok ama demin Sayın Divan Başkanımızın da belirttiği gibi çok güç günlerde, güç sağlık koşullarında bir toplantı yapıyoruz. Bunun bilinciyle hareket ediyorum. 138 yıllık köklü bir okulun mezunu, 85 yıllık ülkemizin en eski derneklerinden birinin üyesi olmak sıfatıyla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Derneğimizin kuruluşunda hizmeti geçmiş kurucuları, yönetim organlarında çeşitli dönemlerde görev alanları, halihazırdaki çeşitli organlarda çalışanları ve her anlamda her zaman katkılarını esirgememiş tüm üyelerimizi saygıyla ve rahmetle anıyorum. Hepinizin bildiği üzere 2018-2020 dönemi için genel kurulumuzun bizleri görevlendirmesiyle çalışmalara başladık. Dünyayı ve ülkemizi tehdit eden Covid-19 nedeniyle İçişleri ve Sağlık Bakanlıklarının genel kurulları yapabilme kısıtlamaları seçimli genel kurulumuzun 17 ay gecikmeyle yapmamıza sebep olmuştur. Demokratik anlayışımıza göre seçimlerin zamanında yapılması gerekliliğine karşı bu gecikmenin üzüntüsünü taşıyoruz. Çalışma dönemimizde ülkemizi tehdit eden çağ dışı, gerici, ülkemizi orta çağ karanlığına sürükleyecek anlayışların hep karşısında durduk. Aklın egemen olduğu dogmatik düşünceleri reddeden söz ve eylemlerin savunucusu olduk. Sahip olduğumuz eğitimin de desteğiyle üretken bir ekonomi ve bu değerlerin ülke insanları içerisinde eşit dağılımının yaratması için çabalar sarf eden ilişkilerde bulunduk. Ülkemizin kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ilke ve devrimlere her zaman temel rehberimiz oldu.
Cumhuriyet aydınlanmasının amansız savunucusu olduk. Üniversite ile ilişkilerimizde laik, demokratik, akademik özgürlük, idari özerklik vurgularını sürekli dile getirdik. Üniversitelerin ürettiği bilimsel değerlerin sadece bir iş çevrelerine değil, tüm toplumun eşit paylaşmaları gerekliliği üzerinde vurgular yaptık. Üniversitemizin öğrencileriyle ilişkilerde Mezunlar Ofisi kanalıyla yürütmek istenilmesinin Avrupa standartlarında sivil toplum kuruluşları ilkesiyle uyuşmadığını, Mezunlar Derneklerinin gerçek bir sivil toplum örgütü olarak çalışması gerekliliğini her vesileyle üniversite yetkililerine anlattık. 29 Ekim Bayramı, 10 Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümündeki anmaları mezunlarımızın geniş katılımıyla kutladık. Derneğimizin kurumsal yapısı, organizasyonu, aidiyet duygularının güçlenmesi ve ilgili uzman akademiler isteyenlerle birçok program hazırlıkları yaptık. Yaptığımız etkinliklerde ülkemizin sosyal ekonomik durumu ile ilgili üyelerimize ve topluma önemli mesajlar verdik. Derneğimizin gücünü vurguladık. Etkinliklerimizin, kurumsal iletişimin, mezunlarımıza ve öğrencilerimize yönelik çalışmaların temel dayanağı bugün genel kurula katılan üyelerimiz yani sizlersiniz. 28 Nisan 2018 tarihinden bugüne kadar bizlere desteklerini esirgemeyen başta siz saygıdeğer üyelerimize, yönetim kurulu arkadaşlarıma, aynı camianın çeşitli birimlerinde görev yapan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sözlerimi bitirmeden önce bilirsiniz ki önemli kurumlarda, kuruluşlarda, kamuda ve özel sektörde devirler sırasında envanter problem dosyası diye bir şey devredilir. Ben sizin genel kurulunuzda yeni gelecek arkadaşlara iki temel konuyu devrediyorum problem olarak. Birincisi üniversiteyle ilişkiler. Maalesef 206 üniversitede rektör olarak çalışan, bilimsel makalesi olmayan 100'den fazla rektörün olduğu bir dönemde, Orta Çağ karanlığında bilimden uzak dogmatik nitelikli çalışmalar olduğu bir süreçte üniversiteyle ilişkilerimizde Atatürk'ün arkamızda durduğu Cumhuriyet aydınlanmasının vurgusuyla ilişkiler sürdürmeliyiz. Çünkü ben kendi dönemimde üniversiteyle yeterli ilişki kurmadığım eleştirilerini aldım. Bunun temel noktası, eğer bilimsel bir yuvada laikliğe aykırı dogmatik ritüellerle yapılacak törenlere asla katılmadım. Bundan sonra da katılmam hiçbir yerde. Eğer eleştirilecekse Atatürk adına çıkanların, Cumhuriyet aydınlanması adına çıkanların, emek değerleri üzerinden yola çıkanların bunu dikkatle gözden geçirilmeli. İkinci konu, derneğimizin ciddi bir üye erozyonu, aidiyet duygularındaki kısıntılar söz konusu.
Bunların giderilmesi için üniversitedeki uzman arkadaşlarla belli program çalışmaları, anketler, değerlendirilmeler yapılarak yola devam edilmeli. Ona uygun bir kurumsal yapı, organizasyon şekli, belki tekrar bütün kurumların gözden geçirildiği bir çalışmanın gerekliliği üzerinde duruyorum. Sözlerimi daha fazla uzatmayacağım. Faaliyet raporunun bir arkadaşımız, mali raporumuz bir arkadaş gündemde sıra gelince okuyacaklar. Çok teşekkür ediyorum bugüne kadar destekleriniz için. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.